Yani şöyle son halka arz hisselerimizde tavan serilerinin bu kadar canlı bir şekilde devam ettiğini gördükçe yeni halka arzlarda bu performansın devam edeceğini, yeni halka arzlara bırakın iki milyon üç milyonu belki tarihi rekorlar kırılıp şöyle beş altı milyon kişinin başvuru yapacağını düşünmeden edemiyoruz arkadaşlar. Ki Odin Solüsyon Teknoloji'de böyle bir şey olursa herhalde kişi başı yüz liralık yüz elli liralık anca lot düşer diye tahmin ediyoruz. Şöyle halka arz hisselerimizdeki tavan serisini görüyorsunuz değil mi? Yeşil rakamların güzelliğini. Arkadaşlar bugün halka arz talep toplamada Odin kısa koduyla Odin Teknoloji'de son gün halka arz bilgileri profilinin bizlerle paylaştığı şu son hap bilgileri tekrar sizlerle paylaşalım. Artık bu saatten sonra da başvuru yapmadıysanız daha ne diyelim. Yani bu saatten sonra artık zor. Hemen şimdi girin bankacılık, online bankacılığınıza, bilgisayardan girin, telefonunuzdan girin, nereden giriyorsanız hemen başvurunuzu yapın arkadaşlar unuttuysanız. Odine Teknoloji on üç, on dört, on beş Mart bugün son gün. Bireysel eşit dağıtım biliyorsunuz. Akşam altıya kadar bazı bankalarda başvuru yapabilirsiniz. yüzde altmışı bireysele dağıtılacak. kırk dört milyon iki yüz bin lot dağıtım olacak Odine ve katılım endeksine uygun değil. Bakın otuz T L fiyattan. Ne dedik? Hani halka arzlar böyle talep tavan serisi bol bol devam ederken acaba Odin Teknoloji'ye fazla başvuru olabilir mi? beş milyon, dört buçuk beş milyon kişi. Olur mu? Olur. iki milyon kişi başvuru yapsa on dört lot dört yüz yirmi lira. üç milyon kişi başvuru yapsa dokuz lot iki yüz yetmiş lira. dört milyon kişi başvuru yapsa yedi lot iki yüz on lira. Düşünseniz arkadaşlar, yani çok düşük bir meblağ, düşük rakamlar. Tavan serisi uzun sürse ne kazandıracak diyeceksiniz. Ama tabii ki erken tavan bozma durumunda da eklemeler yapılabilir mi? Yapılabilir. Niye olmasın? Sektörü güzel. Geç kalmayın. Artık bugünden kaldıysanız zaten geç kalmışsınızdır da artık şu dakika itibariyle başvuru yapmadıysanız hemen başvurunuzu yapın arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.